Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu paylaşmak istiyorum. Gerçek şeyhi ve doğru yolun önemi. Ey müminler! Hayat bir yolculuktur ve bu yolculukta hepimizin bir rehbere ihtiyacı vardır. Doğru rehber olmadan yürümek, pusulasız bir gemiyle denize açılmak gibidir. İşte burada gerçek şeyhi devreye girer. Gerçek şeyhi sadece ilim sahibi değildir. O, sözünü hayatında yaşayan, nefsini terbiye etmiş, Allah'a tamamen bağlı bir yol göstericidir. Müridlerini gösteriş için değil, sadece Allah rızası için yönlendirir. Onun sohbeti huzur verir, nasihati yol gösterir ve kalplere ışık saçar. Ama dikkat edin, günümüzde bazıları şeyhi görünür ama gurur ve menfaat peşindedir. Gerçek şeyhiyi anlamak çok önemlidir. Özellikleri şunlardır. Ameli, ilmiyle uyumlu olmalı. Sabırlı ve hoşgörülü olmalı. Gurur ve riyadan uzak olmalı. İnsanlara huzur ve güven vermeli. Ey kardeşlerim! Yolunuzu seçerken acele etmeyin. Gözünüzü kalbinize açın ve gerçek rehberleri araştırın. Gerçek rehber sizi Allah'a yaklaştıran kişidir. Onun yolundan gidin, nefsinize değil, Allah'ın rızasına uyun. Her adımınızda Allah'a yönelin. Sabırlı olun, tevazu gösterin ve kalbinizi temiz tutun. Unutmayın ki, gerçek şeyhi yalnızca sizi doğru yola yönlendirmekle kalmaz, aynı zamanda kalbinizi de aydınlatır. Ey kardeşlerim! Allah bizleri gerçek şeyhilerin izinden gidenlerden eylesin. Kalplerimizi doğru yoldan ayırmasın ve bizleri Allah'ın rızasına uygun yaşayan kullar eylesin. Amin. Ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.